Hayatın bir gerçekliği, bir ritüeli var ama karşımızda olan da bir gerçeklik var. Şimdi mesela elektrikli batarya çok önemli bir konu. Biz buradan Siro fabrikasıyla Fasaris Enerji Ortaklığı'nda kuruluyor. Biz buradan know-how alıyoruz. Mühendislerimiz de var, onların mühendisleri de var. Şimdi mesela Çin pazarı genelde globalde şu anda ikinci sıra yükselmek üzere. Dünyanın otomotiv devi aslında Avrupa'da Almanya'ydı. Amerika'yı geçti şu anda Çin. Bakın. Üçüncü sırada Çin oturdu. Almanya'yı zorluyor, bir Japonya vesaire. Japonya da apayrı bir şey zaten.
Otomotivde bir Japonya mı?
Aynen. Şimdi baktığımız zaman veriler var. 2021'de %156 artarak Avrupa Birliği'ne Çin'in 435 bin adet olmuştu ihracatı. Birçok marka Çin'de, Şangay'da fuar vardı. İnanılmaz otomobiller geliyor. Ülkemize de mesela yeni birkaç marka geldi. Bunların satış başladı. O markalar şu anda basına yansıdığı için söylüyorum. Yetkilileri Türkiye'de otomobil fabrikası kurmaya sıcak bakıyorlar.
85-90 milyonluk büyük bir pazar. Ama biz artık istiyoruz ki sadece pazar olmayalım, üretebilelim.
Akdeniz Havzası. Akdeniz Havzası. Şimdi bakın, otomotiv için gemi ve lojistik çok önemlidir. Çin'den, Şangay'dan çıkar gemiler. O Hint Okyanusu'nu aşar, Kızıldeniz'in oradan gelir. Ama otomotiv sektörü için en önemli noktalardan bir tanesi Euro'ya endekslidir. Türkiye'de de üretilirse, Patagonya'da üretilirse, Etiyopya'da Euro'ya endekslidir otomobil maliyeti. Siz oradan gemiye yüklediğiniz zaman oradan çıktı, bir ay iki ay içerisinde Türkiye'de oluyor. Ya da Almanya'da üretildi. Köln'den Kuzey Denizi, Baltık Denizi üzerinden okyanusu aşarak Cebeli Tarık'tan girip Türkiye'ye gelir.
Türkiye'de üretilirse Mısır'a, Libya'ya, Tunus'a çok daha seri satış yapabilirler mi?
Aynen öyle. Azerbaycan, Kafkasya, Rusya.
Yunanistan.
Alt tarafta bakın Suriye ile ve Mısır'la normalleşme sürecimiz var. Katar, Suudi Arabistan aynı şekilde lojistik çok yakın. Ya göl gibi, Akdeniz bir göl biliyorsunuz aslında, kapalı bir deniz.
O zaman Türkiye'nin siyaseten de istikrarlı bir yapıya ihtiyacı olduğu açık.
Tabii ki. Aynen.